Arkadaşlar merhaba. Mirror's Edge oyunu nasıl alınır sizlere onu anlatacağım. Bunun için öncelikle durmaplay.com'a üye girişi yapıyoruz. Ve daha sonra ana sayfada bulunan kategorilerden fırsatlara tıklıyoruz. Ve fırsatlar sayfamızda almak istediğimiz oyunu seçiyoruz. Oyunun sayfasına girdiğinizde aşağıdaki ürünün karşısındaki sepete tıklayarak ürünü sepete ekliyoruz. Ve sepete eklediğimiz ürünü sitenin sol panelinde bulunan site sepetime tıklayarak görebiliriz. Sepetim kısmına geldiğinizde ne şekilde ödeme yapmak istiyorsanız o şekilde ödemenizi tamamlıyorsunuz. Ben site bakiyesi ile ödeme yapacağım için hemen ödeyi tıklıyorum. Ve tamama basıp ödememi onaylıyorum. Daha sonra sistem bizi sipariş geçmişime yönlendiriyor. Ve burada almış olduğunuz ürünün karşısında durumunuz tedarik sürecinde olarak görünmektedir. Eğer herhangi bir sorun olursa iptal edilecektir. Ürününüz teslim edildiğinde de teslim edildi olarak görünecektir. Eğer siparişiniz iptal edildiyse ürünün karşısındaki mesajlar kısmında açıklaması yazacaktır. Daha detaylı bilgi almak isterseniz de sol taraftaki canlı desteğe bağlanarak detaylı bilginizi alıp siparişinizi tekrarlayabilirsiniz.